Merhaba arkadaşlar. Yürüyüşe çıkmıştım arkadaşlar. Çok güzel çiçekler gördüm, sizinle paylaşmak istedim. Mor mor menekşeler açmışlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, böyle. Böyle arkadaşlar. Çok güzel açmışlar. Sarı sarı, kırmızı kırmızı, sarılar, yeşiller. İnsana huzur veriyor. Çok güzel olmuşlar gerçekten. Sizin de görmenizi istedim arkadaşlar. Evet, burası böyle kocaman çiçek bahçesi. Burayı izlemek çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İlimizin değişik yerlerini göstermek beni mutlu eder arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz.